Dağlar bize düz olur mu, yar gelmezse ne olur? Bir yar gider bin yar gelir, düşmanlar görür kör olur. Hadi sen git işine de herkes kendi işine. Dağlarımda zulüm var mı, düşemem yar peşine. Hadi sen git işine de herkes kendi işine. Dağlarımda ölüm var mı, düşemem yar peşine. Güle baykuş kondurmayın, küstürüp soldurmayın. Yare bir şeyler söyleyip kafamı bozdurmayın. Hadi sen git işine de herkes kendi işine. Dağlarımda zulüm var mı, düşemem yar peşine. Hadi sen git işine de herkes kendi işine. Dağlarımda zulüm var mı, düşemem yar peşine. Hadi sen git işine de herkes kendi işine. Dağlarımda zulüm var mı, düşemem.
Abi siz Sabri abinin dediğine bakmayın. Kulağına odun geldiği için ne dediğini bilmiyor. Bizim bir şeyden haberimiz yok.
Hakikaten bilmiyor abi. Hakikaten bilmiyor. Bak ben evimi filmcilere kiraya veriyorum. Acı hayat çekildi geçen sene abi bizim evde. Bunlar girdiler kanıma abi, bir şeyler yapalım. Hatta Kadir abi geldi, Kadir İnanır. Dizi için eve baktılar abi ben.
Abi ben galericiyim. Araba alıp satıyorum. İsterseniz kartımı takdim edeyim.
Ben de kuyumcuyum, kapalı çarşıda beklerim.
Geçin lan! Oğlum! Siz rahatsız mısınız? Kendinizi bana öldürtmek mi istiyorsunuz? Siz beni imtihan mı ediyorsunuz? Yoksa sizi bana düşmanlarım mı yolladı?
Sırrı abi siz kulağıma vurdunuz ya, artık ben hiçbir şey işitmiyorum. Zaten en son hatırladığım şey galiba ben Umre'ye gidecektim.
Beyefendi benim de kulağımda tüp var. Ben pek net duyamam efendim.
Ya ben hayatımda bu kadar yavşağı bir arada görmedim, iyi mi? Ulan kaldırın şunu, kolonya falan dökün.
Yok yok, kolonya molonya gerek yok abi. Ben iyiyim.
Bana bak. Hellboy. Beni öldürmeden ölmek yok ha. Anladın mı? Sakın ha. Sakın. Size 5 dakika süre. Buraya döndüğümde bana abime ne olduğunu anlatacaksınız. Yoksa aklınızı alırım. Çalışın.